Minnet ve şükranla anıyoruz.
Ahmet şu telefonu bırakacak mı?
Geleceğimizin mimarı olan siz sevgili çocuklarımızın 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı bir kez daha kutluyor.
Video çekiyorum.
Ne la?
Hepinize sağlık, mutluluk ve başarı dolu bir gelecek diliyorum.
Biraz Sileve'yi çek, kardeşimi çekeceğim. Ben senden isterim.
Bayramınız kutlu olsun.
Kardeş kendi giriyor, ben ne yapayım la? Girdir.
Ömer bilerek yapma.
İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Kadir Çırakoğlu'na çok teşekkür ederiz.
Vallahi bilerek yapmıyorum.
Babam beni izliyor.
Aa, Vallahi gördüm.
Tarihe sığmayan şanlar Türk'ündür.
Kimi la?
Ölümden korkmayan canlar Türk'ündür.
Seni çekmiyorum.
Bayrağa renk veren kanlar Türk'ündür.
iPhone 8. PUBG oynanılıyor mu lan onda?
Milletimin egemenlik bayramı bugün. Biruni İlkokulu 3A sınıfı öğrencisi Asya Gözelcioğlu'nu 23 Nisan adlı şiirini okuması için kürsüye davet ediyorum.
Kaç gigabyte? 3A.
Alkışlarınızla.
Aa. Aa. Ayı acıtıyor. Hocam bunu yapıyor. 3. sınıf.
23 Nisan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurulduğu gündür 23 Nisan. Anadolu'muza Türklük mührünün
Ben daha hızlı okuyorum.
3A.
vurulduğu gündür 23 Nisan. Düşüncede çok yüksek seviyenin erildiği gündür 23 Nisan. Çocuklara en güzel hediyenin verildiği gündür 23 Nisan.
Konuşan beni nerede ola göremiyorum. Ben de.
Karanlığın kurtuluş ateşiyle yarıldığı gündür 23 Nisan. Alanlara özgürlük güneşiyle varıldığı gündür 23 Nisan. Güler yüzün rengarenk çiçeklere sürüldüğü gündür 23 Nisan. Büyüklerin sevinçle küçüklere sarıldığı gündür 23 Nisan.
Bak kız nerede okuyor ya?
Aha şu orada. Şu orada mı?
Öğrencimize çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Sizler yani yeni Türkiye'nin genç evlatları.
Tamam.
Yorulsanız dahi beni takip edeceksiniz.
Tamam.
Dinlenmemek üzere yürümeye karar verenler asla ve asla yorulmazlar. Türk gençliği gayeye, bizim yüksek idealimize durmadan, yorulmadan yürüyecektir.
He, bunu tanımıyorum ben. Doğru la, tanıyorum.
3B ve 3G sınıfı öğrencilerinin hazırlamış olduğu Ay Yıldızlı Bayrağım adlı gösterilerini sergilemeleri için sahneye davet ediyorum.
Şey diyeceğim. Şey diyeceğim, Mehmet Akif yedilerin hepsi gelmiş. Oğlum bu kurulduğundan beri yok mu la bu şey? Ay yıldızlı bayram.
Lan drone bizi çekiyor.
Drone. Allah. Annem arıyor.